Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aras, bir Brawl Stars videosuyla da karşınızdayım. Bu videomda ne yapacağım arkadaşlar? Biliyorsunuz ki yeni bir güncelleme geldi. Ve o güncellemede Bella ve Squeak diye bir karakter geleceği söylendi. Bella geldi arkadaşlar. O ne peki? 6. sezon Altın Kol Çetesi'nin karakteri. Peki kostüm ne? Silahşör Colt var birinci kademede. Bella böyle gördüğünüz gibi. Ve Altın El Bella var arkadaşlar. Bu videomda Bella'yı deneyeceğim ve Bella'dan önce de ben Brawl Stars videosu çekmediğim için 2 aydır falan. Ondan önce güncellemede de Stu geldi arkadaşlar. İlk önce birer kez onları deneyeceğim. Ondan sonra videomuzun konusuna geçeceğim. Videomuzun konusu ne mi peki? Bu güncellemede Knockout diye bir etkinlik geldi arkadaşlar. Yeni bir etkinlik. Bu videomda Knockout oynayacağım arkadaşlar. Ama ilk öncelikle hemen Stu'yu denemek istiyorum. Sesini biraz kısayım arkadaşlar. Evet. İlk öncelikle Stu'yu deniyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Stu'nun yine 3 tane turuncu şey var doldurma yeri. Uzunluğu bu kadar menzilinin. Ve gördüğünüz gibi 580-582 tane ışın atıyor. Özel gücü ise kalkanı var ve kalkanıyla öne atılıyor arkadaşlar. Böyle bir özel güç. Yani çok iyi bir karakter değil bence ama iyi mi? Evet, güzel bir karakter. Yani ben seviyorum arkadaşlar. Stu böyle bir karakter. İki tane ışın atıyor gördüğünüz gibi 580 580. Ve öldü arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi böyle bir karakter arkadaşlar. Şimdi hemen kısa bir şekilde Bella'yı deneyeceğim. Squeak Mayıs'ta gelecek arkadaşlar. Şu an Nisan'dayız. Squeak Nisan'da gelmeyecek. Mayıs'ta gelecek. O yüzden daha yok. Ama Bella'yı da deneyeyim hemen. Bella'yı. Evet. Hemen.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Squeak, aman pardon, Bella'yı tam olarak ben de bilmiyorum arkadaşlar. Menzili uzun bir karakter. Gördüğünüz gibi 1100-1100 vuruyor arkadaşlar.
Ve özel gücü doldu. Ben özel gücünü anlayamadım arkadaşlar. Siz de anladıysanız yorumlara yazabilirsiniz. Yine uzun bir menzil şeyde, özel gücü de. Şöyle atıyorum.
Mom never misses.
Evet, şu an bir yuvarlak oluştu üstünde. 500 götürdü. Aa, sekiyor arkadaşlar. Özel gücünde onun arkasındaki şey sekiyor. Bakın gördünüz mü? Sekti sekti öldü. Bu özel güçle mi alakalı yoksa normal gücüyle mi alakalı tam olarak bilmiyorum ama galiba özel gücüyle alakalı arkadaşlar.
Oh, that's gonna leave a mark.
Bakın vuruyorum. Şimdi ona vurdum. Şimdi bir sonraki menzilime tekrar vurdum. Sekiyor. Özel güçle alakalı bu arkadaşlar. Bakın. Şimdi ölecek bir tanesi. Evet, öldü. Vay, değişik bir karakter arkadaşlar. Ben özel gücünü tam olarak anlamamıştım da şimdi anladım arkadaşlar. Evet. Neyse biz çıkalım arkadaşlar.
Yeah, this ain't no glove of love.
Bella da böyle bir karakter arkadaşlar. Şimdi biz konumuza gelelim. Evet. Knockout. Şimdi bu videomda Knockout oynayacağım arkadaşlar Stu'yla. Stu'nun özel gücünü falan açıklayayım hemen size. Aksesuarı hız alanı. Stu etki alanına giren takım arkadaşlarına ve kendisini hızlandıran bir güçlendirici bırakır. Maç başında kullanım hakkı 3 ama benimki daha seviye 1. O yüzden ne aksesuar ne de yıldız gücü var. Yıldız güçleri 0 sürtünme. Stu'nun nitrosuyla ilerlediği mesafe %71 uzar. Gaz ver. Stu nitrosunu kullandığında 500 puan iyileşir. Evet. Ben şimdi ilk maçıma Stu'yla Knockout'a giriyorum arkadaşlar. Ve ilk maçıma girdim arkadaşlar. Knockout da şöyle bir oyun modu arkadaşlar. İki maç oluyor. İki maçta da ayrı ayrı iki tane takım oluyor. Üçlü üçlü ayrılmak üzere. Birisi ölünce o maç sonuna kadar bir daha oyuna giremiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir daha gelemeyecek mesela bizim takım arkadaşımız Jesse. Maç bitene kadar. İlk maç bittiğinde biz kazanıyoruz. Karşı takımdaki herkes ölürse arkadaşlar. Bakın herkes öldü ve biz kazandık ilk maçı. İki zafer alırsak oyun bitiyor ve biz kazanıyoruz. Artı 8 kupa alıyoruz arkadaşlar. Ama şimdiki turu atıyorum karşı takım kazanırsa bir de final turu olacak arkadaşlar. Evet. Ve Stu'da az kupa olduğu için arkadaşlar adamlar noob oynuyor. Bu da iyi bir şey yani.
Evet, gel bakalım buraya. Valla Daryl'ın da niye dibine gittim anlamadım ama gittim işte arkadaşlar. O Jess'i öldürebilecek mi pek emin değilim arkadaşlar. Biraz noob oynuyor çünkü Jesse. Ama galiba öldürecek arkadaşlar ve kazandık gördüğünüz gibi. Maç bitti. Artı 8 kupa aldık arkadaşlar. Evet, Knockout'la zaten görevim varmış. 15 maç kazan. 1000 jeton. Aa, böyle görevler gelmiş arkadaşlar. Benim haberim yoktu. Tekrar oyna diyorlar. Tamam, tekrar oyna. Vallahi 1000 jetonlu görevler gelmiş arkadaşlar. Benim haberim yoktu. Oyun profili de az önce gördüğünüz gibi değişti arkadaşlar. Evet, şimdi hemen koşuyoruz. Şu anda valla hemencik öldü bunlar. Evet. Kankiler ne yapıyorsunuz ya? Surge nasıl öldü öyle hemencik Allah aşkına? Evet, biz şöyle kaçalım arkadaşlar. Vallahi ay, oyun kastı. Hayır hayır. Oha oha hayır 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 hayır. Oy arkadaşlar ölüyordum, yemin ederim ölüyordum. Ay. Biz kazanabiliriz şu an. Maç bitiyor. Eşitliği bozmazsa aranın çoğu bizde. Biz kazanırız. Tur bitti. Aa dur, biz kazanmadık. E ne oldu, ben hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Evet, Stu öldü karşı takımdaki ve bizim Surge de öldü. Bizim Surge ölüp duruyor zaten. Sen kimi öldürebileceğini sanıyorsun acaba? Evet arkadaşlar. Şimdi oradan Emz geliyor. O Emz'i halledemez. Ya da, o halletti vallahi. Ben Emz olur zannediyorum. Tabii ki karşı takımı tutmuyorum ama ne bileyim. Vay. Bizim vallahi Ryan güçlü çıktı. Da şu an niye herkes 118, 127, 80, 71 kupada? Ben 8 kupayım. Brawl Stars'ın benimle eşit kupada bir bulması lazımdı. Değişik. Evet arkadaşlar, hiç zaman kaybetmeden ben tekrar oynamayacağım. Özellikle o Surge'le asla. Şimdi hiç zaman kaybetmeden bir sonraki turumuza geçelim arkadaşlar. Girdim knockout'a yine Stu'yla.
Evet Stu kardeş, merhaba, nasılsın? Yazık, canı gitti Stu'nun. Ama oradaki Bull da öldü valla. Evet, bizim El Primo halletti. Bir de ben hiç oynayamıyorum bu Stu'yla. Herkes öldürüyor. Ben uzaktan uzaktan öyle vuruyorum arkadaşlar. Gel lan buraya. Hop. İşte öldüreceğim seni. Aa, hayır. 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 Ölüyordum. Arkadaşlar. Vallahi ölüyordum ha. İlk şu Stu'nun özel gücü var. Vallahi kazandık arkadaşlar hemencik. Vallahi o Bull'dan ölüyordum arkadaşlar ha. Stu'nun özel gücü olmasa kaçamazdım vallahi. Evet, şimdi bir maç daha kazandık arkadaşlar. Şimdi hiç zaman kaybetmeden bir sonraki maçıma geçiyorum arkadaşlar. Ve girdim. Bakalım bu tur kazanacak mıyız arkadaşlar? Evet, Lou ve Mortis var arkadaşlar. Vallahi hemencik öldü ha karşı takım. Oo, ben de öleceğim şimdi. Hemencik kazandık biz arkadaşlar. Niye 2 saniyede biten bir maç bu böyle? Daryl orada kendi kendine debeleniyor, yazık. Ve bitti arkadaşlar maç. Şöyle hemen <laughs> emoji de koyduk. Arkadaşlar ben çok iyi oynuyorum. Karşı takımı beceriksiz anlayamıyorum ama galiba ikisi de var. Ve tekrar oynamak istiyorlar. Son bir saniye kala tekrar oyna dedim arkadaşlar. Evet. Ben bir yandan oynarken atıyorum size yeni gelen kostümleri de söyleyeyim arkadaşlar. Unutabilirim çünkü bir sürü kostüm geldi. 8 bitin kostümü geldi. Salon 8 bit diye arkadaşlar. Bir tane piyano var. Piyano 8 bite yani 8 bitin şeklinde ama piyano resmi falan var üstünde ve kahverengi. Üstünde de eşyalar falan var piyanonun. Salon 8 bit diye geçiyor. Ve Amber'ın kostüm geldi. Onun adını hatırlamıyorum ama o da yine güzel bir kostüm arkadaşlar. Bu arada herkes ölmüş. Bir tek ben kalmışım. Dediğim gibi 8 bitin kostümü geldi. Amber'ın kostümü geldi arkadaşlar. Başka ne? Ha, Edgar'ın kostümü geldi arkadaşlar. Şimdi kazanacağım ama göreceksin kanki. Hayır, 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 hayır. Kazandık arkadaşlar son anda.
Evet, başka Colt'un kostümü geldi. Bella'nın kostümü var dedi yine arkadaşlar. Altın El Bella, Slasher Colt. Başka bir şeyler de geldi de ben hatırlamıyorum arkadaşlar. Şimdi profilde görürüz devam deyince. Evet, tekrar oyna diyorlar mı arkadaşlar? Bakalım bakalım. Ve kalan jeton, katlama jetonum da var arkadaşlar. O yüzden bir sürü jeton alıyorum. Evet, tekrar oyna dedim. Profilinde hemen karakterlerin şeylerine bakacağız arkadaşlar. Kostüm. Tara'nın da kostümü geldi arkadaşlar. Hatırlamışken söyleyeyim. Tara'nın da kostümü geldi. O da yine güzel bir kostüm. Ben bütün kostümleri beğendim arkadaşlar ya. Bir tek nedense ben Silahşör Colt'u o kadar çok beğenmedim. Arkadaşlar yani. O kadar da iyi gelmedi bana Silahşör Colt. Ama onun dışında Amber'ın kostümü, Bella'nın kostümü falan yine güzel arkadaşlar. Ama ne? Abicim iki kişi kalmıştık. Rico bizi özel gücüyle halletti bu arada. Ve yine özel gücü doğmuş. Yandık vallahi, öleceğiz ha. Ama Rico öldü arkadaşlar. Bize saldıramadan. Hop hop. O Bull bizim yanımıza gelebilecek mi acaba? Bullcum. Bull öleceksin şimdi. Niye dibine girdin adamın? Hah. Pardon, ne Bull'u? Lu niye girdin diyecektim arkadaşlar. Bull çıktı ağzımdan. Evet, yine kazandık arkadaşlar. Kazandırıyoruz ve maçlar nedense kısa sürüyor. Normalde bu kadar kısa sürmüyordu ben oynarken arkadaşlar. Videoda herhalde böyle oldu ama bu güzel bir şey. Ve sürekli de kazanıyoruz arkadaşlar. Şimdi başka kostüm var mı diye profilde hemen bakayım arkadaşlar. Ben pek hatırlamıyorum. Çıkış dedik. Ha, bir de Ruffs'ın kostümü geldi arkadaşlar. Colonel Ruffs'ın kostümü geldi. Onun adını tam olarak hatırlamıyorum ama şurada dükkanda yakında gelecekler arasında görüyorsunuz arkadaşlar. Mareşal Ruffs. Ve galiba bu kadar arkadaşlar. Ben başka kostüm hatırlamıyorum. Ya da hatırlayamamış da olabilirim arkadaşlar. Başka kostüm varsa yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi hiç zaman kaybetmeden bir sonraki maçımıza geçelim arkadaşlar. Bakın salon 8 biti gördünüz orada arkadaşlar. Piyano falan vardı üstünde. Yani bütün kostümleri görmüşsünüzdür arkadaşlar. Ben adlarını tam olarak bilmiyorum. Ne? 64 canı kaldı abi, alın onu. Ya kaçtı ya. Kurnaz Şeli. Hadi onu da alabiliriz. Üf, canı da olacak şimdi. Arkadaşlar ben ne yapıyorum ya? El Primo'ya bakarken kendim dondum.
Ve ilk maçı aldık arkadaşlar. Bakalım şimdi ne olacak? Ay ben nereye vuruyorum abicim, görmüyor musun? Sütü ama otomatik vuruyorsan oraya vurman lazım yani şimdi sen de. Evet. Ve aldık arkadaşlar ikinci maçımızı da. Ve gördüğünüz gibi yine biz kazandık arkadaşlar. Ve yıldız oyuncu Brock oldu. Oh bro, ağız efekti gelmiş. Bakın gülümsüyor arkadaşlar dişlerini göstere göstere. Evet. Şimdi çıktım arkadaşlar. Bella'nın ben size arkadaşlar aksesuar ve yıldız gücünü göstermedim. Aksesuarı Bella rakipler tarafından tetiklendiğinde patlayan bir tuzak yerleştirir. Tuzak 500 hasar verir ve patlama alanındaki herkesi 3 saniyeliğine yavaşlatır. Maç başında kullanım hakkı 3 arkadaşlar. Yıldız gücü bir tane var. Olumlu görüş, Bella elektro oku bir hedefe isabet ettiğinde %25 kalkan kazanır arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi böyle Bella'nın özel gücü ve aksesuarı da. Benim en beğendiğim kostümler bu güncellemede arkadaşlar. Mesela ben şeyi de o kadar çok beğenmedim. Yani güzel ama öyle mükemmel değil bence Marshall Ruffs. Onun dışında ben en çok neyi beğendim? Ben Edgar'ı beğendim arkadaşlar. Salon 8 biti beğendim. Altın El Bella vardı. O da güzel ama öyle dediğim gibi yine Marshall Ruffs için dediklerim onun için de geçerli. Öyle mükemmel, çok güzel, geldiğinde param varsa hemen alırım falan da değil arkadaşlar. Öyle yani arkadaşlar. Ama en beğendiğim benim Salon 8 bit oldu arkadaşlar. O çok güzel, çok tatlı bence. Tara da öyle güzel yine arkadaşlar. Edgar da güzel, Amber da güzel. Yani bir sürü kostüm geldi zaten arkadaşlar. Şimdi hiç zaman kaybetmeden bir sonraki maçıma giriyorum arkadaşlar. Bakalım şimdi nasıl bir takım çıkacak karşıma. Nasıl düşmanlarım olacak. Evet, takımda bir şey arkadaşlar. Poco o kadar da güzel bir karakter değil ki Piper iyi oynuyor bayağı. O kadar da iyi oynadığı söylenemez. Şu an öldü kendisi. Hayır. Hayır. Bıt, bıt, bıt. Hayır, öleceğiz galiba arkadaşlar. Bu böyle olmaz. Hayır. Ems. Hayır. Arkadaşlar ya, ne yaptık biz? Galiba bu maçı kaybedeceğiz arkadaşlar. Baksanıza.
Ya siz ne yaptığınızı zannediyorsunuz Allah aşkına? Bir de üzgün emoji koy. Dalga geç Emz. Ah ne güzel be. Ne güzel hayat. Emzlere hayat hoş. Poco da öyle orada duruyor zaten. Oo dur arkadaşlar bir dakika. Sadece Mortis kalmış. Gelebileceğini zannediyorsan yanılıyorsun Mortis. Maç bitiyor bu arada. Böyle kaça kaça mı? Evet hadi. Yes arkadaşlar. Evet son anda aldım. Yani aldık. Pek aldım denemez. Tabii ki takım arkadaşlarımın da etkisi vardı. Sadece Emz'in desek daha doğru olur arkadaşlar. Poco çok kötü oynuyor. Hayır. Ya abi niye ölüyorsunuz siz? Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Oyunu bilmiyorsan oynama. <laughs> Az önce teşekkür ediyordum. Şimdi oyunu bilmiyorsan oynama. <laughs> Evet, Stu'nun kaybetme animasyonunda yıkılmadım, ayaktayım ama yıkıldım. <laughs> Evet, -1 aldık arkadaşlar. Ve bu videodaki de ilk yenilgimizi almış olduk arkadaşlar. Ama olsun, şimdi onu bir galibiyetle kapatabiliriz arkadaşlar. Son turuma giriyorum arkadaşlar ve girdim. Evet, ilk galibiyeti, ilk yenilgimi almış oldum böylece arkadaşlar. Ama şimdi biz onu bir zaferle kapatabiliriz gibime geliyor. Ki evet öyle gerçekten. Karşı takım biraz kötü oynuyor. Evet arkadaşlar ve ilk maçımızın zaferini aldık şu an. Yani bu oyun içindeki, bu maç içindeki. Evet. Daryl da yani o kadar Daryl'sın yani Daryl'ı. Ve kazandık arkadaşlar. Böylece az önceki yenilgimizi zaferle kapatmış olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Knockout'u ben seviyorum arkadaşlar. Şu an bu videoda da sürekli kazandığım için değil. Zaten ben normalde de seviyordum arkadaşlar. Video çekmeden önce de ben birkaç kez oynamıştım Knockout'la. Güzel bir oyun modu bence. Gelerek iyi, yani iyi yaptı Supercell. Ama yani böyle kocaman göstermesine de gerek yoktu yani. Şu soygunun alt tarafına da koyabilirdi küçücük dikdörtgen <laughs> şeklinde. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldim. Bu videomda gördüğünüz gibi işte Knockout'ta oynadım ve bir önceki güncellemeden ufacık bahsettim. Ve bu güncellemeden bahsettim arkadaşlar. Son güncellemeden. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz. Hoşçakalın.